Yeni bir haftalık gündem değerlendirmesi programından daha merhabalar. Bu hafta e, Dış Politika Masası'ndan Deniz Caner e, ve Güvenlik Çalışmaları Koordinatörü Hadi Hoca ile e, gündemi değerlendireceğiz. E, İran'ın gündemi e, iki bin yirminin başında olduğu gibi, başından itibaren olduğu gibi bu hafta da e, çok yoğun ve e, böyle devam edeceğe benziyor. E, bu hafta gündemimizde İran'ın Avrupa Birliği ile e, ve Avrupa ülkeleriyle geliştirmeye çalıştığı e, ilişkiler ve bunun yanında da e, İran'ın Körfez bölgesindeki e, tatbikatı var. Hemen vakit kaybetmeden Deniz Hoca ile e, başlayalım. Hocam uygun görürseniz siz de e, başlayalım hemen.
Hı hı.
E, İran bir süredir e, Amerika'nın baskısını, siyasi ve ekonomik baskısını e, üzerinde ciddi bir şekilde hissediyor ve bu süreçte de e, geçtiğimiz günlerde İsviçre Dışişleri Bakanı'nı e, ağırladı. E, siz bu e, görüşmeyi nasıl değerlendirirsiniz? Bu çerçevede düşündüğümüzde İran'ın özellikle Ekim ayındaki e, silah ambargosu e, meselesini de e, bunun içine katarsak, bununla birlikte ele alırsak, siz bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bu e, İran'ın Avrupa Birliği ülkeleriyle e, daha yakın bir temasa geçişinin bir ön adımı mıdır?
Hı hı. Aslında bu görüşmenin beş ve yedi Eylül e, tarihleri arasında gerçekleşen bu görüşmenin e, en büyük e, e, amacı e, İran ve e, İsviçre arasındaki diplomatik ilişkilerin yüzüncü yıl dönümünü kutlamak amacıylaydı. E, bundan dolayı İsviçre Dışişleri Bakanı Ignazio Cassis e, önce İsfahan'a uçtu. Orada e, bir takım görüşmelerde bulundu, müzakerelerde bulundu. İşte e, üniversiteden profesörlerle, yetkililerle, İsfahan valisiyle, daha sonra açtığı sergi oldu orada. altı Eylül'de Meclis Başkanı Muhammed Bakır Kalibaf'la görüştü. yedi Eylül'de de Cumhurbaşkanı Ruhani ve Dışişleri Bakanı, İran Dışişleri Bakanı Cevat, Cevat Zarif'le görüşmeleri oldu. Tabii her ne kadar basına yansıyan bu görüşmelerin ana nedeni İsviçre-İran arasındaki ilişkilerin yüzüncü yıl dönümünü kutlamak olsa bile İsviçre tarafından yine bir arabulucu rolü üstlenme amacıyla gittikleri konusunda bir takım sinyaller geldi. Örneğin bir gazetenin e, İsviçre Dışişleri Bakanı Ignazio Cassis'le yaptığı bir e, röportajda Cassis e, arabuluculuk rolü üstlendiklerini ve bu amaçla da aynı zamanda bu amaçla da gittiklerini söyledi. E, tabii bunun dışında e, insani yardımların, e, daha doğrusu tetik, e, daha doğrusu Avrupa, Amerika'nın e, ambargolarından dolayı e, İran'la son bulan, neredeyse son bulma aşamasına gelen ticareti e, İsviçre bir şekilde yürütmeye çalışıyor kendi usullerine göre. E, bunun, bu da görüşmenin amaçlarından birisiydi bu ziyaretin. İkincisi karşılıklı güveni e, daim kılmak. E, üçüncüsü de yine dediğim gibi bu arabuluculuk rolü de e, bir rol üstlen e, oynuyordu bu müzakerelerde. E, hatta e, Ignazio Cassis'in e, e, İran'a uçmadan önce e, İran Dışişleri Bakanı İran Dışişleri Bakanı e, Igna, e, İran Dışişleri Bakanı e, e, pardon İsviçre Dışişleri Bakanı Ignazio Cassis'in e, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'yu aradığı e, ve A B D tarafının nabzını ölçmek amacıyla e, bir telefon görüşmesinde bulunduğu ve aynı zamanda karşı tarafın taleplerini de e, göz önünde bulundurmak amacıyla böyle bir görüşme yapıldığı söylendi. Aynı zamanda e, Ignazio Cassis'in ziyarette yanında bulunduğu e, insanlardan birisi de e, İsviçre Ulusal e, Eyalet Konseyi'nden Thomas e, Minder'di. Thomas Minder'in çok e, ilgi çekici bir açıklaması oldu. E, Thomas Minder e, e, işte Ignazio Cassis'in e, Ruhani'ye e, iki tarafı da Cenevre'ye aslında davet etmek istiyoruz demeliydi dedi. E, aslında bunu söylemeliydik açıkçası e, dedi Thomas Minder.
Evet.
E, Bu gibi açıklamalar oldu İsviçre tarafından, fakat İran tarafı e, daha ihtiyatlı davranmaya e, eğilimli. Kendileri de Kalibaf'ın bu anlamda bir açıklaması oldu. E, Çok kolay bir şekilde masaya oturmayacaklar. Aynı zamanda Ruhani de e, bugüne kadar yapılmış e, yaptırımlar son bulduğu zaman ve Amerika e, bu tavır ve davranışlarından vazgeçtiği zaman her alanda masaya oturabileceklerini söyledi Ruhani de. Yani genel olarak çok sıcak bir havada, ortamda geçtiğini söyleyebiliriz bu görüşmelerin. Bu anlamda henüz ortaya çıkmış çok bariz bir gelişme yok. Yani masaya bir ay sonra, bir hafta sonra oturabilirler, bu görüşme onun ön ayağı oldu falan diyemiyoruz tabii ki. Fakat iki tarafın da nabzını ölçme açısından Cassis'in ziyareti önemliydi.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee, bu değerlendirmeler önemli. Hatta Ekim ayından sonra belki de daha da yoğunlaşacak. Ee, Hadi hocam, şimdi isterseniz Körfez'e geçelim çünkü orası da e, Bir süredir epeyce hareketli. İran açısından da çok e, stratejik bir bölge. E, siz daha iyi biliyorsunuz o bölgeyi. E, şimdi bir süredir İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki e, normalleşme anlaşmasına dün itibariyle e, Bahreyn'den de e, benzer bir süre, Bahreyn'in de benzer bir sürece e, gireceğine yönelik e, haberler e, geldi. Ve e, tesadüf müdür bilemiyoruz ama e, bu haberler gelirken, yani İsrail e, bir anlamda tırnak içinde İran'ın yanı başına yerleşmeye başlarken e, İran'da bir askeri tatbikat e, düzenliyor Körfez'de, Körfez bölgesinde. E, siz bu tatbikatın e, arka planına ilişkin neler söyleyebilirsiniz? Bu e, sizce bir sıradan bir askeri tatbikat mıdır, önceden planlanmış, ya da İsrail'in bu hamlelerine ve Körfez ülkelerinin İsrail'le normalleşme anlaşmasına e, dair bir cevap mıdır sizce?
Hı hı. Öncelikle e, bunu iki aşamada incelemek istiyorum. Birincisi teknik özelliklerini anlatacağım tatbikatın. Ondan sonra siyasi anlamını, ne anlama geldiğini bu konjonktürde. Ee, ilk olarak şunu söylemem gerekiyor. Zülfikar tatbikatları İran ordusu tarafından her yıl düzenli olarak yapılıyor şeyde. E, kendi yetki alanında biliyorsunuz. E, şeyden Hürmüz Boğazı'ndan batıya doğru e, Basra Körfezi bölgesi. Devrim Muhafızları Ordusu'nun yetki alanı. Fakat Hürmüz Boğazı'ndan e, doğuya doğru Ümman e, Körfezi ve Hint Okyanusu'nun kuzeyi. Bu bölgede İran ordusunun e, yetki alanında. Şimdi bu tatbikat da bu bölgede yapılıyor. E, dediğim gibi Hürmüz Boğazı'ndan başlıyor. Ümman Körfezi ve Hint Okyanusu'nun kuzeyi bu bölgede düzenlenmekte. Şimdi teknik özelliklere gelecek olursak şöyle üç aşamada, üç başlıkta bunu incelemek istiyorum. Birincisi burada ilk defa çok önemli olan ki belki konjonktürde bunu şey yapabiliriz. Şöyle diyelim, Emirliklerle İsrail yakınlaşması, sonra Bahreyn'in normalleşme anlaşması İsrail'le. Bu aşamada İran bu tatbikatta denizden karaya çıkarma yaptı ilk defa. Ve burada zırhlı araçları şey yaptı. Denizden kara, şeyden denizden karaya çıkardı. Ve İranlı uzmanlara göre bu bir nevi gözdağı vermekti Emirliklere. Çünkü İran kırk yıldır, hatta Şah döneminde hiçbir zaman böyle tatbikatta hiçbir zaman kar, şeyin Körfez'in karşı tarafını, Arap ülkelerini bu şekilde tehdit edecek bir askeri tatbikatta bulunmamıştı. Genelde savunma boyutu oluyordu tatbikatların veya Amerikanlara yönelik bir sıra tehdit içeren şeyler oluyor tatbikatlarda, operasyonlar. Fakat bu defa doğrudan karşı kıyıları tehdit edebilecek, oraya çıkarma yapılabilecek. Deniz komandolarının çıkarma yapması, dediğim gibi zırhlı araçların çıkarma yapması bu gibi. Ve bu defa deniz komandolarının silahları da hafif silahlar değildi. Mesela mini katyuşalar da verilmişti komandolara. Bunları da yine çıkarma yaptıklarında kullandılar. Zırhlı araçlara karşı kullandılar şeyin. Burada diyebiliriz cidden İmarat'a karşı bu, bu yapıldı. Onun dışında E, o zaman burada ilk başlık şu: İran şu ana kadar yapmadığı bir operasyonu bu tatbikatlarda denedi. O da denizden düşmanın topraklarına çıkarma yapmak. Zırhlı araç çıkarma.
Bu yönüyle bir bu yönüyle bir ilk bu tatbikat.
Aynen, zırhlı kesinlikle.
Evet.
Şimdi onun dışında yeni silahların test edilmesini iddia etti İran. Ki bunu her seferinde yapıyor. Eski tatbikatlarda da, bu tatbikatta da. Şimdi bu silahların ne? Bunlar da artık geleneksel oldu. E, e, defalarca neyi test ediyorlar? Farklı kruz füzelerini test ediyorlar. E, şeyden, e, karadan denize füzeleri test ediyorlar. Bu defa e, torpido denediler. Simorgh İHA'sını denediler yine bu defa. Bunlar İran iddiası tabii ki. Bunu teyit etmek çok zor çünkü bazen görüyorsunuz bir mesela bir İHA'yı farklı bir şekilde, hatta bu kadar basit bir montaj yapıp farklı bir şekilde boyayıp bu yeni bir İHA'dır diyebiliyorlar. Veya bir füzenin ismini değiştirip bu yeni füzedir diyebiliyorlar. Bunu teyit etmek çok güç. Şimdi bu ikinci meseleydi, teknik mesele. Üçüncü mesele ki çok dikkat çekti. Bu da İran hava savunmasının o bölgede üç tane A B D keşif uçağıyla, devriye uçağıyla iki tane İHA'sının o bölgeyi izlediğini tespit etti. E, ve bunların bölgeden uzaklaşmasını istedi. Şimdi bunlar P sekiz deniz devriye uçağıydı A B D ordusunun. M Q dokuz bir de R Q dört İHA'larıydı. Bunları tespit edip bölgeden uzaklaştırılmasını istedi. Bunu şimdi harita üzerinden e, göstermek isterim. Hangi bölgede yaşandığını.
Tabii ki.
Burada bakarsanız burada Kerrar interceptor var bu bölgede. Bu kırmızı bölgede tatbikat alanı. Gördüğünüz gibi buradaki P sekiz devriye uçağıyla M Q dokuz R Q dört İHA'lar, keşif İHA'ları tatbikat bölgesine girmişler burada. Bu tabii İranların yayınladığı harita. E, bu şekilde e, bunu haritanın şeyin bir başarısı olarak söyleyebiliriz. İran hava savunmasının burada bu güç gösterisi. E, bu şekilde değerlendirebiliriz. Onun dışında dediğim gibi İHA'ların denenmesi, füzelerin denenmesi bu teyit edilebilir bir şey değil. Ayrıca bu denizden e, karaya çıkarılan şeylerin, zırhlı araçların burada önemli bir açık var. O da şöyle eklemem gerekiyor. Şimdi burada İran'ın Lavan, Lavan isimli bir helikopter gemisi var. Bununla çıkarmaları yaptılar. Lavan'ın altı yüz ton kapasitesi var e, taşıma. Şimdi bu Lavan bin dokuz yüz yetmişlerde İran'a teslim edilmiş. İngiliz yapımı bir şey, e, helikopter uçağı. Ve bir tane Sea King helikopter e, taşıyabiliyor üzerinde. Şimdi bununla düşünün, bir tane Lavan'la siz e, diyelim bölgede bir çatışma oldu. Bir tane helikopter uçağıyla İmarat'a bir tehdit oluşturmak çok şey değildir. Ciddi bir tehdit değildir, bir sinyaldir. Ama diyelim şimdi İran'ın on sekiz Ekim'de bu silah ambargoları, B M'nin silah ambargosu kalkarsa İran belki helikopter uçağı alabilecektir. Bu, bu açıdan kendini güçlendirebilecek ve şöyle düşünün, bu kapasitesini, ofansif kapasitesini ve konvansiyonel kapasitesini. Şimdi bildiğiniz gibi D M O'nun hücum botları var. Asimetrik bir kapasitedir.
Fakat İran bu e, ambargolar kalkınca dediğim gibi helikopter uçağı, denizaltı, bu gibi e, silahları, şeyleri veya e, zırhlı, diğer zırhlı araçları bunları da entegre edebilecek kendi envanterine. Bunun dışında siyasi boyutuna gelirsek e, şunu söylemem gerekiyor. Şimdi İranlılara da e, bakarsanız İranlı uzmanlara, bunlar da sürekli bunun emirlikleri özellikle, Bahreyn'in ismi geçmiyor, daha yeni bu normalleşme anlaşması oldu. Fakat özellikle emirliklere karşı ciddi bir tehdit olduğunu ve e, şey ederlerse, irade ederse İran, iki saat içinde emirlikleri işgal edebileceği sahillerini. Bunu şey yaptılar, bunu iddia ediyorlar. Şimdi bununla ilgili İran'la emirliklerin arasında bir toprak şeyi var, bir sınır sorunu var. Bunu da paylaşmak isterim harita üzerinden. Ondan sonra hızlıca toparlamaya çalışacağım. Şimdi burada bakarsanız bu bölgede bakın Ebu Musa Adası var. Bu Ebu Musa Adası, Büyük Tomp, burada da Küçük Tomp adaları var. Şimdi bu üç ada İngiltere'nin işgali altındaydı. İngiltere buradan çekildiği sırada İran güçlerine bıraktı. Direkt İngiltere çekildi, İranlı askerler oraya çıktı Şah döneminde. Devrimden önce. Şimdi bir nevi şöyle düşünün. İsrail'de olduğu gibi İngilizler çekildi. İsrail silahlı güçleri o dönem alanı işgal ettiler. Şimdi burada da bir nevi böyle bir e, oldu bittiye getirdiler aslında o dönem Şah döneminde İngilizlerle birlikte. Şimdi o dönem emirliklerin bugünkü olan tabii gücü yoktu. Ama emirlikler etkinliğini artırdıkça bu üç adaya olan e, iddialarını sürekli gündeme getirdi. Hatta e, şeyden sonra İran-Irak Savaşı'ndan sonra da sürekli gündeme getiriyordu. E, keza İran-Irak Savaşı süresinde Saddam tarafından bu gündeme getirildi. İran'ın Arap adalarını işgal etmesi bu şey olarak gündeme getirildi. O yüzden şimdi şöyle düşünün, bir savaş senaryosu söz konusu olursa İran'ın temel korkusu emirliklerle A B D'nin birlikte bu üç adayı işgal etmesi ve bunu bir baskı aracı olarak, bir kaldıraç olarak İran aleyhine kullanması adaların işgalinin. O yüzden İran da bu bölgede, bugünkü yapılan tatbikat bölgesinde, bu bölgede bu tatbikatları yaparak bu sinyali vermek istiyor. Sen onları işgal edebilirsin diyelim. Ama ben doğrudan e, ana karaya çıkarma yapabilirim. Doğrudan burada gördüğünüz gibi Füceyre bölgesi var. Önemli bir liman Füceyre. Buraya çıkarma yapabilirim. Bu sinyali vermek istiyor. Ama dediğim gibi şu an bunların hepsi İran'ın şu anki kapasitesiyle bu mümkün değil. E, bu anlamda da on sekiz Ekim'de kalkacak olan B M silah ambargosu çok önem taşıyor bu açıdan.
Evet. Çok teşekkürler hocam. Çok e, kapsamlı bir değerlendirme oldu gerçekten ve konunun özü de sanırım aydınlanmış oldu izleyicilerimiz açısından. E, hem Deniz Hoca'nın değerlendirmelerinden hem de sizin e, değerlendirmenizden anladığım kadarıyla e, on sekiz Ekim'deki bu e, karar, silah ambargosunun süresinin uzatılmasına ya da bitmesine dair bu karar e, pek çok dengeyi çok e, derinden etkileyecek, e, buna benziyor. Çok çok teşekkürler tekrar. E, Deniz Hocam, ekleyeceğiniz bir e, husus yoksa kapatabiliriz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, bu haftada haftalık gündem değerlendirmesinin sonuna geldik. Körfez'deki tatbikatı ve e, İran'ın Avrupa ülkeleriyle e, Amerika'ya karşı belki de silah ambargosu kararına ilişkin olarak ittifak arayışlarını e, konuşmaya çalıştık. Haftaya tekrar yeni bir gündemle karşınızda olacağız.